Cinsiyet değiştiren ve adını Doruk yapan Neslihan Doğrusöz'le yaşadığı ilişki ve ayrılığı çok konuşulan Sevda Demirel'den katıldığı programda cinsellik itirafı geldi. Her şeyin bel altında yaşanmadığını belirten Demirel, "Onu çok sevdim. Hayatıma giren erkeklerin en delikanlısıydı. Her şey belden aşağı yaşanmıyor" ifadelerini kullandı. Manken, şarkıcı ve oyuncusu Sevda Demirel, Türkiye'de bir döneme ismini yazdıran isimler arasında yer alıyordu. Son dönemde cinsiyet değiştiren Neslihan Doğrusöz'le ilişki yaşaması ve ardından sürpriz şekilde ilişkisini noktalaması nedeniyle sık sık gündeme gelen Demirel'den, katıldığı Söylemezsem Olmaz programında Doruk Doğrusöz'le ilgili de dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Her şeyin belden aşağı yaşanmadığını söyleyen Demirel, "Doruk'tan sonra kimse olmadı. Onu çok sevdim, hayatıma giren erkeklerin en delikanlısıydı. Her şey belden aşağı yaşanmıyor. Lastiği en son Doruk patlattı, yayın yaptığım mecranın sahibi bana hayatım dedi diye beni terk etti. O çok çapkın, benden sonra da kadınlarla oldu," diye konuştu. Doruk Doğrusöz'den ikinci 5 ay önce ayrıldığını söyleyen Sevda Demirel, onun cinsiyetiyle ilgili yorum yapan kadınlar aynı kadınlar diyimden ona yürüyorlardı, itirafında bulundu.